Evet arkadaşlar, şimdi aşamalı oynayacağız bir türde. Ve uzun zamandır aşamalı oynamıyordum. Bugün yeni sezon aşamalı geldi. Evet, ben Tara alayım. Aşamalıda 3 tane karakteri bedava veriyorlar. Yani sadece aşamalı için. Evet. Hadi seçin artık ya. Bazılarına çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Aşamalı da karakter seçmeyip aşamalı yapıyorlar.
No rest for the wicked.
Evet, burada bir Spike var. Evet, bakın paraların içini şöyle görelim. Burada Spike var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine insanlar yapmak istemiyorlar. Hep kazanıyorum ben. Önceden elmastım, şimdi düştüm. Yani yeni sezon olduğu için yeniden başladım. Evet, böyle bakalım. Neyse. Yeni yardım sanırım. Kaybettik. Aşamalı hiç sevmiyorum. Gümüş altın elmas. Eskiden elmasın sonlarında ne oldu? Yine yenilmişler. Yanlış yerlere bastım. Arkadaşlar, sence Edgar'ı 11 yapsam mı yoksa Hyper Charge mı alsam?
This is so lame.
Onu yorumlarda bir yazın. Ben Spike'ın Hyper Charge için 5000 biriktirmek istiyorum. Ama yoksa Edgar'ı 11 yapabiliriz.
So awesome.
Lütfen benim için yorumlarda yazın hangisini yapmam iyi olabilecek diye.
Şu Edgar'ımızla kapatalım videomuzu. Abone olmayı unutmayın.